Ama şahsen hiçbir Türk'ü tutuklamadım ya da... Aa, bir dakika, aklıma geldi lan. Ulan çevirdim ben arkadaşlar. Bir tane Türk'ü çevirdim ben. Kız. Ben bunu belki öteki yayınlarımda da söylemiş olabilirim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok güzel bir hikayesi var bunun. <laughs> Hazır mısınız? Çünkü bu Türk var ya, Türk kızıydı bu. Ya çok terbiyesiz birisiydi bu ya. Nereden anladım Türk olduğunu? Çünkü İngilizcesi normal güzeldi yani. Kimliğini bana verdiği zaman tamamıyla bir Türk soy isim soy isim. Eyalet polisiyim. Otobanlarda geziyorum. Chicago taraflarında Interstate 55 var. Otobanda kuzeye doğru gidiyorum. Ben şerit kaç şerit? 1, 2, 3 şeritli yerde o gittiğimiz yer. Ben en sağ şeritteydim. En sağ şeritte aracımı kullanıyorum, polis arabamı. Ben bilerek en sağ şeritte normal hız limitiyle kullanırdım ki insanları izlerdim. Sol şeritten geçenlere ne yapıyorlar, ne ediyorlar falan. Devreye geziyoruz ya. Neyse, en sağdayım. Bir baktım bir tane pick-up araba var. En sol şeritte gidiyor. Onun hemen arkasında şey var. Mavi bir tane Subaru var ya, Subaru arabası. Böyle sportif bir şey ama o kadar ahım şahım bir şey değil. Bu pick-up'ın abi şu kadar bak. Şöyle arkasında. Görebiliyor musunuz? Şu kadar ya. Ya adam var ya, bırak frene basmayı, ayağını gazdan kesse Subaru buna vuracak arkadan. O kadar yakında. Lan izliyorum böyle. Şimdi benim arabada kamera var ya bak, arabayı şöyle sürüyorum ben. Ben hemen kamerayı elimle böyle sürerken çevirdim. Tam orayı göstersin diye. Çünkü kamera orayı göstermiyordu. Sadece önümü gösteriyordu. Öyle çevirdim az bir şey. Tam arabayı da göstersin. Ben öyle bir şeydim arkadaşlar. Öyle bir eyalet polisiydim. Bir şey önümde bir şey gördüğüm zaman bir şey hemen kamerayı kayıt düğmesine basıyordum. Kendi kendime konuşuyordum. Diyorum ki işte arkada önümüzdeki araç şunu yapıyor ve şundan dolayı bu aracı şimdi durduracağım. Bunun sebebi mahkemeye çıktığımız zaman bu kayıtta olsun diye. O yüzden ben her mahkemeye çıktığımda her şeyi hep kazanıyordum sürekli. Hiç bugüne bugün bak trafik konusunda hiç bir tane şeyi kaybetmedim. Neyse hemen bunu şey yaptım. Kamerayı şey yaptım. Dedim ki işte bak araç öteki aracı çok yakından takip ediyor. Türkiye'de nasıl bilmiyorum. Muhtemelen Türkiye'de de öyledir. Bu arada yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Türkiye'de de öyledir herhalde. Bir aracı çok yakından takip edemezsin. Bu bir yasalara aykırı, ceza yiyorsun. Neyse ben bir baktım bu araba abi bir de öyle bir şey yapıyor ki hani ben Bakıyorum yani. Direkt öyle oldu diye arabayı durdurmuyorum genelde. İzledim bir süre. Ya bir sağ yapıyor az bir şey, bir sol yapıyor, böyle geçmeye çalışıyor ama tam adamın arkasından. Gittim ben bu kızı sıfırdan komando abone oldu. Teşekkürler. Gittim ben bu aracı durdurdum. Hemen sola çekti. Otobanda. Durdurdum. Arabaya geçtim. Her zaman yaptığım şey budur arkadaşlar. Arabaya geçtim. Dedim ki işte o zaman akşamdı. Good evening, Illinois State Police Trooper Kaya. Reason I stopped you because you're following too closely. İngilizce böyle dedim ki iyi akşamlar, ben Erdal, işte sizi durdurmamın sebebi çok yakından takip ediyorsunuz. Dedim. Kız bana ilk söyleyişi şu, böyle bana baktı. Hayır, ben yakından hiç takip etmiyordum dedi. Bir terbiyesizce bir de yani. Anlıyor musun? Böyle baktım, dedim ben sizi izledim hanımefendi, yani sizi gördüm. Aracı o kadar yakından takip ediyorsunuz ki gerçekten yani o araç herhangi bir frene başsa vuracaksınız falan. Hayır, öyle bir şey yok. Dedim hanımefendi her şey videoda kayıtlı dedim. Kıza dedim ki her şey videoda kayıtlı. Neyse ehliyetinizi, ruhsatınızı, işte ehliyetinizi, kaskonuzu alabilir miyim dedim kıza. Verdi bana. Verirken de şöyle yaptı yani böyle. Whatever. Bu ne demek yani whatever? Yani Türkçesi bilmiyorum, İngilizce bilenler söylesin bana. Whatever ne diyor yani? Yani bana ne? Ne olursa olsun falan muhabbeti. Her neyse falan. Aynen. Bana böyle verdi bunu. Ben ehliyetini aldım. Her zaman ehliyete ilk başta yaptığım şey bakardım. Ve ehliyetin üzerindeki her şeyin doğru olup olmadığını sürücüye sorardım. Derdim ki ha her şey doğru mu burada? Evet dedi. Baktım isim Türk. Yani örnek veriyorum. Türk isimli bir tane kız. İşte Emel Sayın. <laughs> Ne bileyim öyle bir şey. Gittim arabama. Bir de artistlik taslıyordu bana. Yani birkaç şey daha şey falan söyledi. Çok kötü artistlik taslıyordu. Arabaya geçtim. Ben bu kıza kaç tane ceza yazmıştım ya? Hız yazdım çünkü hızlı gidiyordu. Hız cezası yazdım. Tabii yakından takip etme cezası yazdım. Bir şey daha yazdım. Neydi ya? Ha şeydi. Hani sol sağ yapıyordu ya. Soldan böyle adamın hani geçmeye çalışıyor ama geçemiyor ya şeritte. Ondan dolayı sürekli o çizgilerin üzerinden geçiyordu. Yani şeritin. Makas yapmıyordu. Bir nevi hani bir arabanın arkasındasın ya, böyle geçmeye çalışıyorsun. Sol böyle böyle yapıyorsun. Yani şerit tam değiştirmiyordu. Sadece o şerit çizgileri var ya, çizgilerin üzerine çıkıp geri geliyordu falan. İşte neyse ondan dolayı bir tane de yazdım bu kıza. Şimdi ben biliyorum. Cezayı yazdım ya. Türk olduğunu %100 biliyorum artık yani görebiliyorum kızın Türk olduğunu. Halbuki var ya efendi bir şey yapsaydı normal ben derdim ha Türk müsün falan derdim. Bir Türkçeyi çıkartırdım hemen ağzımdan ona. Kız ya muhabbet ederdim onunla. Hadi büyük bir ihtimalle böyle bir şey yapma falan filan derdim yani. Hadi kendine iyi bak falan derdim.
Ama yok, öyle artistik tasladığı için ve terbiyesizlik yaptığı için bir nevi ben şey diyorum arkadaşlar. Ben sizi durdururum ama genelde cezayı yazan sizlersiniz. Ben değilim. Ben sadece kalemle sizin söylediğiniz şeyleri yazıyorum. Ben öyle bakıyordum olaylara. Kız bir nevi kendi cezasını kendisi yazdı. Neyse, arabasına geri gittim kızın. Kızın aracına geri gittim. Berkayan, cheer, 50.
Berkay 60 X 50,
Teşekkürler.
Hayırlı olsun partnerlik
hayırlı olsun partnerlik açılması.
Bu ne lan?
açılması.
Yankı yapıyor. <laughs> Neyse, kızın aracına gittim. Kızın aracına gittim. Ben biliyorum, ben buna bir tane cezayı bırak. Zaten ben yapmadım dedi. Ben buna 3 tane ceza yazdım. Üçüsünü vereceğim. Ben biliyorum ki kız kafayı yiyecek. E tabi işte profesyonellik bu. Ben defalarca kafayı yiyen insanlarla muhabbet ettim falan. Dedim ki biz işimize odaklanacağız falan. Kıza aynen arabaya geldim. Dedim ki işte, "Alright. Ma'am, I've written you three tickets." Aynen böyle 3 tane ceza yazdım. And you're gonna get three citations for violations A, B and C. Aynen böyle anlattım. Her bir tanesi 120 dolardı. İşte 120, 120, 120 neyse ne yapıyorsa. Neyse, ben bu kıza bu ceza 3 dedim ya. "Ma'am, I'm gonna give you three citations" dedim ya. Bunu dedim, kız baktım aynen böyle arabada oturuyor ya. Ne? İnanamıyorum sana. Ben böyle bir şey yapmadım. Sen yalancısın. Başladı bana bağırmaya. Bak, ben bir tane video yaptım YouTube kanalımda. Bunları yapmayın diye. Amerika'da bir polis sizi durdurursa yapmamanız gereken şeyle ilgili bir video yaptım ya. O videoyu izleyenler var mı burada bilmiyorum. O videoda ben bir yerin canlandırmasını yaptım. Polis size geldiği zaman agresif bir şekilde polisle tartışmayın dedim ya. Orayı ben canlandırdım. Polise baktım, sen yalan atıyorsun bilmem ne falan. Bunu yapmamın sebebi bunların orada yaptığım her şey. Bak, o videoda yaptığım her şey bana şahsen yapılmış şeylerdir ya. Ondan dolayı bunları yapmayın arkadaşlar. Yaptığınız zaman bir nevi cezanızı kendiniz yazıyorsunuz muhabbeti var ya. Ondan dolayı. Neyse, kız başladı bana bağırmaya. Sen yalancısın, seni mahkemede göreceğim bilmem ne. Ya abi kafayı yedi. E ben ne yaptım? Arabanın yanında böyle durdum. Hiçbir şey söylemiyorum. Kız bağırıyor çağırıyor. Durdum. Kız bağırmayı bıraktı ya, ben aynen kıza böyle baktım, dedim ki "Are you done?" Yani bitti mi dedim. Evet dedi. Dedim neyse, devam ediyoruz. Hanımefendi, size 3 tane <laughs> ceza yazdım. Cezaların sebebi bu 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 falan. Gene başladı bağırmaya bana. Ulan yok işte bilmem ne falan filan. Gene ben durdum. Bekledim falan. Bitti mi dedim. Hiçbir şey söylemedi. Tamam. Neyse, ceza bu bundan dolayı şuraları imzalamamız gerekiyor. Yani anlayacağınız var ya, hiçbir şekilde <laughs> ona cevap vermiyordum. Kız bağırıyor çağırıyordu. Ben bekliyordum, bağırması bittikten sonra ben nereden kaldıysam oradan devam ediyordum.
Neyse 3 tane cezasını buna verdim. Ceza bak işte olayın kötü yanı burası. Yani ben o videoda bunu da yapmıştım. Videoda en son yaptığım şey neydi arkadaşlar? Sinirlenip olay yerinden hızlıca gitmeyin demiştim ya. Hatırlıyor musunuz? Onu hatırlıyor musunuz? Kıza ben cezayı verdim. Kız şey yaptı. Neydi ismi? İşte neyse bana bir sorunuz falan var mı? Hiçbir şey söylemedi. Gidebilir miyim falan. Evet dedim. Bir bastı gaza. Tekerlekler böyle hani ses çıkartıyor ya. Çıt çıt böyle teker patinaj az bir şey çekiyor ya. Onu yaptı, baktım hızlı bir şekilde otobana girdi. Halil Uyar abone oldu. Teşekkürler Halil. Patinaj, evet patinaj. Ben tekrar arabama bindim. Arabama bindim. Bu kıza doğru yine ilerledim. Hemen yine ışıklarımı yaktım. Kızı tekrar durdurdum. <laughs> Kızı tekrar durdurdum 3 tane cezadan sonra. <laughs> Neyse kızı durdurdum ya 3 tane cezadan sonra. Tekrar arabamdan indim. Ben daha telsizde anons bile etmemiştim. Arabadan indim. Kıza doğru yürüdüm. Kıza doğru yürürken kafayı çıkartıyor. Bu defa ne oldu? Benden ne istiyorsun sen falan bağırdı. Ben dedim ki hanımefendi, sizin direkt böyle otobana çıkmanız, bir de ani bir şekilde agresif bir şekilde aracınızı böyle hızla ilerletmeniz aynı zamanda bir suç, yani bir cezadır dedim. Niye böyle yapıyorsunuz falan dedim. Sen bana işte serbestsin falan dedin. Ben ondan dolayı sinirliyim, gitmek istiyorum. Sinirli olmanız yani gerçekten alakasız bir şey. Güvenli olmanız gerekiyor. Çünkü öteki insanların hayatını tehlikeye koyuyorsunuz böyle yaparak. Lütfen shoulder diyoruz ya biz ona, shoulder. Hani emniyet şeridi var. Lütfen emniyet şeridinde biraz hızınızı alın. Güvenli bir şekilde otobana tekrar geri geçiş yapın dedim. Aynen böyle söyledim. Kız hiçbir şey söylemedi. Şimdi gidebilirsiniz dedim. Aynen dediğim gibi yaptı. Gitti. Bu defa üçüncü defa durdurmadım çünkü efendi bir şekilde bir defa ayrıldı ya. Mesela orada da bir ceza yazabilirdim. Yazmadım işte. Gerek yoktu. Bu bir Türktü arkadaş. Nasıl unuttum bunu ya? Türk bir tane kız. Ulan ben de bir Türk olarak hiç Türk'ü durduramıyorum. Zaten Türkler çok nadir görüyoruz Amerika'da. Ulan bir tane Türk'ü durdurduk. Ya aslında bu kadar bir aklı olsaydı, efendi davransaydı büyük bir ihtimalle hiçbir ceza yazmayacaktım ona. Muhtemelen muhabbet ederdim kızla böyle bir 2-3 dakika, ondan sonra hadi kendine iyi bak derdim. Ama bak öyle bir artistlik tasladı, 3 tane ceza yedi benden ve 2 defa durdurdum onu. Yani eğer kız kardeşlerimiz, ablalarımız izliyorsa bu yayınımızı şu anda, hiç gerek yok.
Ya kızı da bırak. Hepinize söylüyorum. Hiç gerek yok arkadaşlar. Ben diyordum. Ben birisine ceza yazdığım zaman, bak her ceza yazdığım zaman cezayı ben değil onlar kendisi yazıyor derdim. Bu kadar.